Gördün mü abi?
He gördüm abi. Üf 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 üf.
Gördün mü?
Gördüm abi. Abi gel gel bur buralara gel. Buralara gel. Abi, abi gel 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 gel. Abi ben gidemem, alamam. Elim kesilmiş. Vallahi alamam abi.
Dur abi, dur, dur, dur.
Abi getir getir getir. Oh oh oh. Üf üf üf. Abi abi. Abi yavaş abi yavaş. Yavaş kenara doğru gel abi. Çok büyük abi, yavaşça getir abi. Dur bekle abi, dur bekle dur. Ay bırak abi, yavaşça bırak bırak. Sakin bırak. Sakin bırak. Yavaşça getir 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 getir. Yavaş abi, yavaş yavaş. Dur bekle dur, suya gireceğim. Kapatayım abi ya, ya, ya şey.